Merhaba arkadaşlar, Edremit'ten herkese selamlar. Edremit'i köşe bucak gezmeye başlıyoruz. Ayvalık, Demeç, Burhaniye'den sonra Edremit'teyiz. İlk durağımız bir banka, İş Bankası. Edremit İş Bankası tarihi bir bina. Bu bina hakkında bilgi vereyim. Biliyor Mongoli mimarıdır. Türkiye İş Bankası'nın en eski şubelerinden birinin yer aldığı Edremit, Cumhuriyet'in ilk yıllarında önemli bir liman ve ticaret merkeziydi. Edremit'in bu önemli iktisadi konumuna uygun olarak şube binası da büyük bir titizlikle Ankara Ulus'taki merkez binanın küçük bir benzeri olarak aynı mimara inşa ettirildi. Bodrum ve zemin kattan oluşan 460 metrekarelik bina, erken Cumhuriyet dönemi cephe karakteri ve mimari çizgilerini taşır. Ayvalık taşı olarak bilinen değerli kırmızı kesme taşla kaplıdır. Edremit çok kalabalık bir şehir. Yani yazın ne kadar kalabalık olduğunu tahmin edebilir misiniz? Buraya gelmeniz lazım. Trafik çok yoğun, insanlar çok fazla. Şimdi bir müzeye ziyarete gidiyoruz.
Ayşe Sıdıka Erke Etnografya Müzesi, Balıkesir Kuvayi Milliye Müzesi'ne bağlıdır. Edremit Belediyesi tarafından kurulmuştur. Avlusunda Bizans, Osmanlı, Roma dönemlerine ait geçici sergilenmek üzere verilmiş arkeolojik eserler yer almaktadır. Zemin kattaki Kuvayi Milliye Odası, bir idare oda ve hanay tabir edilen 120 metrekarelik geniş salon kültürel amaçlı kullanılmak üzere düzenlenmiştir. Üst katta baş oda ve sofa bulunmaktadır. Odalarda 18. yüzyıl ve 19. yüzyıl döneminin Edremit ev yaşamına ilişkin geleneksel el sanatı ile bezenmiş ev eşyası, giysi ve günlük yaşamını yansıtan eşyalar sergilenmektedir.
Bunlar da yine Roma sütunları, Edremit bölgesinden çıkmış sütunlardı ama nereden çıktığını bulamadık.
Şu üzüm mü?
Üzüm bağı bu işte şeyi simgeliyor. Zenginliğin şatafatı. Bu da Roman İmparatorluğu'nun simgesi.
Kurşunlu Caddesi üzerinde göreceğimiz 3 tane tarihi cami var. İlki Kurşunlu Külliyesi.
Kapıcıbaşı Mahallesi Kurşunlu Caddesi'nde bulunan ve mazbut vakıf olan caminin mülkiyeti Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne aittir. Caminin haziresinde bulunan banisi Edremit'in tanınmış ulemalarından Mevlana Yusuf Sinan'ın mezar kitabesi 1301 tarihli olduğuna göre Kurşunlu Camii'nin 1300 yılından önce yapılmış olması gerekmektedir. Tek kubbeli bir camidir. 8 köşeli bir kaideye oturtulan kubbenin dayandığı kemerle tutan sütunların başlığı çok süslüdür. Kitabede adı geçen Yusuf Sinanettin, muhtemelen tarihi kaynaklarda bahsi geçen Danişmentler ailesine mensup olup Selçuklu'nun hizmetine girmiş olan bir komutandır. Adı geçen kişi kitabeye göre 1301 yılında vefat etmiştir.
Pazar fiyatları aynı, öyle çok ucuz değil, İstanbul gibi fiyatlar yüksek. Şimdi burada 1910 yılında yapılmış bir cami var.
Balıkesir'in Edremit ilçesinde yaklaşık 100 yıllık bir camidir. 1910 yılında yapım tamamlanmıştır. Bu caminin restorasyonu sırasında lahitin şadırvan olarak kullanıldığı ortaya çıkmıştır.
Kurşunlu Camisi ve Ağa Camisi aynı kişi tarafından yaptırılmış. Şimdi burayı gezelim. Şimdi bir dedeyi görmeye gidiyoruz. Şöyle arkaya dönersem seyir piknik alanı. Buradan Edremit'i kuş bakışı görebiliyorsunuz. Şehrin ortasında bile zeytin bahçeleri var. Şıpşıp Dede Türbesi. 500 yıllık anıt Gelindede meşe ağacının boyu 15 metre, çapının 2,5 metre ve çevresinin ise 8 metre kadar olduğu ifade ediliyor. Şıpşıp Dede olarak bilinen zatın asıl adı Seyit Muhammed Hazretleri'dir. Şıpşıp Dede Türbesi Kadıköy Ortaoba Köy yolu üzerindedir. Şıpşıp Dede'nin çilhanesinin olduğu bölüm türbe olarak düzenlenmiştir. Bu türbenin alt tarafında bulunan mağaraya gelen suyu mihrap biçimli havuza damlamasından dolayı Şıpşıp Dede ismi verilmiştir. Şıpşıp Dede'nin hemen üzerinde ise bir Mevlevi var. Sen de geliyor musun Atay benimle? Tamam gel. Yardım etmeme gerek var mı? Yok. Şimdi bir gölete doğru ilerliyoruz. Biraz orada serinleyelim. Oğlum bırakmadı içeriye gireyim yoksa da belli yüzümü yıkayacaktım. Hasan Boğuldu ve Sütüven Şelalesi'ne geldik. Yüzme zamanı. Gel gibi yoğunluk çok fazla. Kuyruktayız. Yüzmesi çok güzel, çok keyifli. Tahmin ettiğiniz üzere tabii ki çok soğuk. Edremit'e geliyorsanız mutlaka Sütüven Şelalesi'ne siz de gelin. Soğuk sularda yüzün. Efsanenin öldüğü yere geldik. Hasan Boğuldu Göleti. Sütüven Şelalesi'ne göre Hasan Boğuldu Göleti daha soğuk. Saat 5'ten sonra giriş bedava arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz yoldan yani Kızılkeçili köyünden tekrar geri döneceğiz. Buraya bir de Zeytinli köyünden geliş var, 24 kilometrelik bir yol. Biz Kızılkeçili yolunu kullandık. Akçay'ın sokaklarında dolaşıyoruz. Zeytinci, zeytinci, zeytinler ne kadar? Al tat bir tane.
Burhaniye Ören'den sonra Akçay'ın akşam gezmesi daha güzel, sokaklar daha canlı, daha cıvıl cıvıl, daha kalabalık. Zeytin almıştık, zeytinlerimizi şimdi Akçay'a götürelim. Yeşil kırmızı zeytinimizi aldık. Edremit'te yetişen kent.
Atay.
Edremit'te yetişen gemlik zeytinimiz. Bir de şurada biber dolmalı var. Dolma biberli. Bir gezimizin daha sonuna geldik. Gezgin Kitaphanı YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Edremit gezimizin birinci bölümü burada bitti. Yarın ikinci bölümüne devam edeceğim. Balıkesir videolarımı oynatma listesinden ulaşabilir ve oradan izleyebilirsiniz. Gezimize başlıyoruz. Edremit ikinci gün gezisiyle herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi neredeyiz? Güre'deyiz. Güre'nin Kaplıca Caddesi üzerinde bir antik kent var. Bu antik kent ne yazık ki çoğu bölümü kurtarılamamış. Ama ayakta kalan bölümleriyle size anlatacağım. Edremit yakındaki Güre kaplıcalarının bulunduğu yerdeki Astra'yı Strabon, Misa'nın Edremitişin kenti yakınlarındaki bir köy olarak tanımlamıştır. Anadolu kökenli bir isim olan Astra'nın dışında iki yerleşim alanı daha vardır. Bunlardan biri Turas bölgesindeki Naraburnu'nun kuzeydoğusunda, diğeri de Dikili yakınında Nevler köyünün olduğu yerdedir. Astra antik kenti günümüzdeki yanlış yapılaşmanın bir sonucu olarak bütünüyle yok olmuştur. Onunla ilgili kalıntılara rastlamak çok zordur. Bununla beraber Artemis Astraina adında bir kutsal alanı günümüze kadar ulaşabilmiştir. Geografika'nın yazarı Armasalı Strabon Astra hakkında detaylı bilgi vermiştir. İnternetten araştırabilirsiniz. Sarı Kız Etnografya Müzesi, diğer adıyla Kaz Dağı Müzesi. Sarı Kız Kaz Dağı Etnografya Galerisi, diğer adıyla Kaz Dağı Müzesi. Murat ve Uğur Bostancıoğlu kardeşlerin kurduğu ve babaları merhum Ali Bostancıoğlu'na ithaf ettikleri Sarı Kız Kaz Dağı Etnografya Müzesi hem ailenin hem de yaşadıklarının geçmişine ve tarihine ışık tutuyor. Müzede Edremit'e geldiğinde Mustafa Kemal Atatürk'e tahsis edilen fayton ve ilk baskı nutuk gibi görmeye değer eserler yer alıyor. Ayrıca 215 kiloluk top mermisi kaldırarak Çanakkale Deniz Savaşı'nın kaderini değiştiren meşhur Seyit Onbaşı Balmumu heykellerde bulunuyor. Büyük İskender, Afrodit ve Nemesis'in silikondan yapılmış birebir heykel ve büstlerin yanı sıra İda Dağı'nda yaşayanların yöresel kıyafetlerinin de sergilendiği galeride Sarı Kız'dan Hasan Boğuldu efsanesine kadar pek çok hikaye objelerle anlatılıyor. Kaz Dağı Müzesi mutlaka ziyaret edilmesi gereken özel bir müze. Kültür Bakanlığı'na bağlı. Giriş 8 lira. Buradan sonra tekrar özel bir müzeye gideceğiz. Tahtakuşlar Etnografya Müzesi. Müzenin bahçesindeki kafede de güzel vakit geçirebilirsiniz. Tahtakuşlar Etnografya Müzesi'ne geldik.
Tahtakuşlar Köyü ve Kaz Dağı Türkmenler hakkında bilgi verelim. Oğuz boylarının Salı boyundan olan Ağaçeriler 13. yüzyılda Moğol baskısından kaçarak Hazar Denizi'nin kuzeyine göç etmişler. Önce Horasan'a, ardından Irak'a uzanan bu göç öyküsü Toroslara kadar devam etmiş. Tahta işlemedeki ustalıkları nedeniyle onlara tahtacı Türkmenleri, kısaca tahtacılar denmiş. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u almayı kafasına koyduğu zaman kullanacağı gemi ve kızakların kerestelerinin İda Dağı'ndaki ağaçlardan işlenmesini emretmiş. İşin erbaplarının Toroslar'da yaşadıkları anlaşılınca tahtacı Türkmenlerine yeni bir göç yolu gözükmüş. Padişahın fermanı üzerine develerine yükleyip Kazlar'ın yolunu tutan tahtacılar burada Midilli isyanını bastırmada da kullanılan 67 adet geminin yanı sıra birçok ahşap malzeme de yapmışlar. Fetih sonrasında yöreyi terk etmeyip Türkmen geleneklerini sürdüren köyler kurmuşlar. Köy her ne kadar Alevi köy olarak bilinse de köylerin büyük bir kısmı kendini şaman olarak da ifade ediyor. Şamanizmin yaşamın her alanına sinmiş sembolleriyle süslü geleneksel Türkmen giysileri, yün torbalar, kaz ayağı motifli para keseleri, atların sırtına konan heybeler, çocuk yelekleri ve başa giyilen terliklerden oluşuyor. Aile müzelerini 1992'de açtıkları Selim Turan Galerisi ve 1994'te ekledikleri kütüphane ile zenginleştirmiş, aynı zamanda dünyada sergilenen en büyük deri sırtlı deniz kaplumbağası da bu müzede yer alıyor. 360 kilogram ağırlığı ve 197 santimetrelik boyutuyla dünyanın en büyük deniz kaplumbağasıdır. Sırtı tamamen deri kaplı olan kaplumbağa, karetta karetta türünden farklıymış. Bu köyde iki önemli şahsın mezarlığı var. Tuncel Kurtiz ve Ali Ekber Çiçek. Şimdi onların mezarlığını ziyarete gideceğiz. Çamlıbel Köyü mezarlığına geldik. Şimdi Tuncel Kurtiz'in mezarını ziyaret edeceğiz. Hayat var, gidelim.
Tuncel Kurtiz'in vasiyeti üzerine mezarlığı yapılmamıştır. Sevenleri etraftan topladığı taşların üzerine yazılar yazarak etrafında bir küçük taştan mezar oluşturmuştur.
Çamlıbel Köyü'ne yine bekleriz. Şalak Restoran reklamının hemen olduğu yerde sağ tarafta mezarlık. Tahtakuşlar Köyü'nde Ali Ekber Çiçek'in mezarına doğru ilerliyoruz. Devri daim olsun.
Antandros Antik Kenti'ne geldik. Altınoluk yolu üzerinde dünyanın ilk güzellik yarışması burada düzenlenmiş. Edremit ilçesi Altınoluk beldesinin 4 kilometre doğusunda İda Dağı, Kaz Dağı eteklerinde Peleksler tarafından kurulmuştur. Edremiteyn, Burhaniye Ören, Assos Behramkale yolu üzerinde askeri bakımdan stratejik bir konuma sahip olan kentin M.Ö. 10. yüzyılda kurulduğu düşünülmekle birlikte çok yakında bulunan Assos'un M.Ö. 2000'li yıllarına kadar inen tarihinden Antandros'un bu tarihlerde iskan görmüş olması mümkün görünmektedir. Antik yazar Strabon Lelek kavminin baba burnundan Lekton, İda Dağı'na kadar olan bu bölgede yerleştiklerini belirtmektedir. Önce Trakya Misya'nın yerleştiği bilinen bölge M.Ö. 7. yüzyılda Limni üzerinden gelen Ayoller tarafından iskan edilmiştir. Pelekslerin de bu tarihlerde Antandros'a yerleştikleri antik kaynaklardan anlaşılmaktadır. Antandros'un adı Troya Savaşı'nda da geçer. Troya Savaşı'na da katılan Aeneas, Troya yıkılınca Antandros'a yıkımdan kurtulan insanlarla gelir ve 20 gemi inşa edip denize açılır. Ayrıca Antandros kenti Strabon'da belirttiği gibi bir süre kuzeyden gelen ve Barbar Kuna'nın halkı olarak bilinen Kimmerler tarafından işgal edilmiştir.
Biraz önce Roma'nın en zengin kişisinin villası dedik. Villasının aynı zamanda su sistemleri vardı. Bu sistemleri ve suyun başlarının bulunduğu yer hamamıydı evin. Antandros'ta kazılar 21 yıldır devam ediyor. Bu 21. yıl ve buranın olduğu bölge tamamen sit alanı oldu. Ama tabii önceden kurulmuş olan yapılar ve villalar var. Bunlar yıkılamıyor malum. Nekropoline doğru ilerleyin. Antandros Antik Kenti'nden 500 metre ilerliyorsunuz ve hemen sağdan görüyorsunuz. Arkamda şöyle villalar var. Villaların hemen yanında da bir kazı alanı var. Burası da Antandros Antik Kenti'nin nekropolü.
Altınoluk'un çarşı girişinden 1 kilometre ilerledik ve solda tarihi bir hamam yapısı var. Şimdi orayı anlatmaya geldim. Altınoluk'un ilk muhtarı olan Mustafa Peker tarafından köy halkının ihtiyacını karşılamak için 1929 yılında yapılmış. Ha çıkalım. Altınova'nın merkezi güzel bir köy havasına sahip. Güzel bir Ege kasabası.
Altınoluk'ta yer alan tarihi bir konağı görmeye geldik.
Geçmişi 170 yılın üzerinde bir tarihe dayanmaktadır. Konağın ilk sahibi o tarihte var olan Papazlık Kilisesi'nin rahibidir. Birinci Dünya Savaşı sonu Kurtuluş Savaşı öncesinde rahibin Midilli Adası'na göç etmesi ve mallarını Midilli Adası'na Abdullah Efendi ile değiş tokuş yapması nedeniyle konağın sonraki sahibi Abdullah Efendi olmuş ve konak o zamandan sonra Abdullah Efendi Konağı olarak anılmıştır. Mimarisinin güzelliğini görüyorsunuz.
Giriş kat ve birinci kat taş, ikinci kat ise ahşap süslemelerle dolu. Abdullah Efendi'nin o günkü adıyla Papazlık Köyü'nün en varlıklı kişisi olduğu bilinmektedir. Çok farklı olduğu kadar da çok kültürlü ve mütevazidir. Konağın orijinal yapısı ve süslemelerine dokunmadan tümünü onarımdan geçirmiş. O tarihlerde bu bölgede görülmeyen eşyalarla donatmış. Yaz sofrası yerine yemek masası alışkanlığı getirmiş ve mekan Portekiz ve Fransız lambaları ile aydınlatılmıştır. Ocaklık odalar, ocaklarda ateş yakılarak, diğer kısımlar ise yerler metal tablalı, küçük beyaz ve renkli Fransız Çinli sobalarla ısıtılmıştır. Abdullah Efendi'nin Rıfat Bey adındaki Atatürkçü kimliğiyle tanınan genç katibi, Kurtuluş Savaşı'nda çetebaşı İlhan Çavuş ve diğer vatanseverlerle konakta toplantılar düzenlemiş, sonra Ankara'ya gitmiş ve Mebus Rıfat Bey olarak aileyle ilişkilerini hep sürdürmüştür. Abdullah Efendi Konağı da Altınoluk Edremit'te gezilecek noktalar arasında. Bütün güneş kremimizi bitirdin Atay. Ne yapacağız biz şimdi?
Hayır, artık bıraktım.
Azıcık bıraktım. Hepsini de göbeğine sürmüşüm. Şahindere Kanyonu'na geldik.
Çok iyi.
Piknik alanı girişinden itibaren 500 metre kayalık ve nehir yatağından ilerliyorsunuz. Ondan sonra rahatlıkla, yani rahatlıkla değil de ondan sonra ulaşıyorsunuz şelaleye. 26 kilometre uzunlukta ve tehlikeli bir kanyon olduğundan dolayı Milli Parklardan Zeytinli Milli Parkı'ndan izin almadan ve rehber edinmeden kanyon yürüyüşü yapamazsınız. Dün Edremit'te Hasan Boğuldu ve Sütüven Şelalesi'ne girmiştim. Oranın suyuyla burayı karşılaştırdığım zaman burası daha sıcak. Burası Hasan Boğuldu ve Sütüven Şelalesi daha soğuktu diyebilirim. Burada o kadar çok üşümedim. Şahindere Kanyonu'ndan akan şelalemiz. Buraya gelip size güzel vakit geçirebilirsiniz. Suyu gayet güzel. Havuzu çok derin değil. Yani su ancak bu seviyeme geliyor. Yani 1.73 boyundayım. 1.70'e bile gelmeyen bir derinliğe sahip. Şelaleye doğru yaklaşalım dedik ama biraz dengemizi kaybetmeye başladık. Ondan dolayı telefonu riske atmadan devam edelim. Doya doya yüzdük. Şimdi çıkma vaktimiz geldi ama arkadaş sudan çıkmak nedir bilmiyor. Atay hadi çıkalım mı artık? Vay çıkacak vallahi. Terliği aldı. Hayır dedi. Şahindere Kanyonu bitirdik, yüzdük. Şimdi Altınoluk sahiline doğru yol alalım ve bugünü bitirip ondan sonra evimize Gebze'ye dönelim. Suyuyla meşhur Altınoluk'a geldik. Altınoluk'u çok merak ediyordum.
Su çok güzeldi. Suyun üzerine de bir güzel milkshake gider. Oo, ortamı salla diyor. Vanilyalı ve beyaz çikolatalı aromalı. Güzel, çok aşırı tatlı. Canım arkadaşlarım, çok güzel bir suydu. Biraz girişi taştık ama suyu turkuaz renginde. Dalga malga yok, çok dingin ve çok güzel bir sahil. Mutlaka Altınoluk'a geldiğinizde burada da denize girin. 6 gündür bir fil yoldayız. Ayvalık'tan başladık. Gömeç, Burhaniye ve Edremit'te artık 6. günde bitiriyoruz. 5 gün hesaplamıştık, bir gün uzattık. 6 günde bu Kuzey Ege turunun bir kısmını tamamladık. Gezgin Kitaphanı YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle bir tıklayıp abone olmayı, şöyle bir tıklayıp beğenmeyi unutmayın.